Türkiye'den Kuzey Kıbrıs'a Akdeniz'in altından geçen seksen kilometrelik su temin sistemi inşa edildi.
Türkiye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasında hayat taşıyan su hattı belgeselde yayınlandı. Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasında Akdeniz'in zorlu sularının altından geçen dev su hattı, hem stratejik hem teknik bir başarı olarak tarihe geçti. Dünyada ilk kez uygulanan askıda geçişli sistemle, seksen kilometrelik bir mesafe kat edilerek K K T C'ye hayat taşıyan bu mühendislik harikası Türkiye'nin Dev Yapıları Türkiye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Su Hattı Projesi adıyla T R T Belgesel'de yayınlandı.
Türkiye'den Kuzey Kıbrıs'a Akdeniz'in altından geçen seksen kilometrelik su temin sistemi inşa edildi. Üstelik bu sistem dünyanın ilk askıda deniz geçişli su temin hattıydı.
Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Su Temin Projesi için Anamur Dragon Çayı'na yüz otuz milyon metreküp su tutma kapasiteli Alaköprü Barajı'nı inşa ettiler. Baraj yıllık yetmiş beş milyon metreküp suyu Kuzey Kıbrıs'a aktaracak. Mühendisler deniz geçişi isale hattını üç farklı sistemle tasarladı. İlk olarak boruları kıyı kesimlerinin yirmi metre derinliğine kadar olan yerlerinde gömülü olarak yerleştirecek, yirmi metre deniz derinliğinden sonraki kısımlarda da beton ağırlık bloklarıyla tabana oturtacaklardı. iki yüz seksen metre deniz derinliğine ulaştıklarında da projeye dünyada ilk olma özelliği kazandıracak olan askılı sisteme geçerek seksen kilometre yol kat edecek ve Kuzey Kıbrıs'a su taşıyan sistemin kalbini oluşturacaklardı. Bu tasarımla Akdeniz'in zorlu koşullarında bile hattın güvenliği sağlanacaktı. Borular suyu Girne'ye inşa ettikleri yirmi altı buçuk milyon metreküp kapasiteli Geçitköy Barajı'na kadar ulaştırıyor ve burada depolanan su dağıtım hatlarına ilerliyor. Ekip doğanın sert koşullarına karşı aklın ve bilimin rehberliğinde ilerledi ve inanılmaz bir başarı hikayesi yazarak hedeflerini gerçekleştirdi. Ama bu sadece teknik bir başarı değil. İki ülke arasındaki bağları güçlendiren, dostluğu ve dayanışmayı simgeleyen stratejik bir adımdı.